Mercedes.
Yok.
Hissediyorum ama o motorun titreşmesi beni zaten en çok cezbeden şey GTS'te o motorun kükremesi, o dalgası, anladın mı?
Hissediyor musun? Anladım.
O hissiyat sana anlatamam yani.
Ümit Erdem'in tahtına aday mısın şimdi? O Mercedes logosunu nereden buldun geldin sen ya?
Bizim komşudan aldım. <laughs> Benim arabanın sileceni kaldırıyor.
Allah Allah.
He.
Vallahi sığdı.
Bu arabayı alıyorsunuz, bagajda beni veriyorlar. <laughs> Daha var lan, bir dünya yer var.
Değil mi? Oğlum yavaş yavaş.
Tamam Doğan, emanet araba dedik oğlum ya, Allah Allah.
O ne ya? Tamam.
Hadi vallahi korkuyorum ya. Şşş, ne yapıyorsun oğlum ya, Allah Allah. Vallahi korkuyorum, git şuradan ya. Vallahi Mercedes elimden kayıyor daha. Arkadaşlar merhaba, ben Doğan Kabak. Bugün Ankara'da Manifold Garaj'da sizlere bir tane Mercedes GTS'i tanıtım yapacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz, hepiniz sefa getirdiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Sakın ha kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın şurada kanalımın altında şurada abone ol var. Sende de burada altta mı? Sağ altta.
Altta her zaman abi.
Sağ altta abone olun, onu sakın ihmal ederseniz herkes kendine çok iyi bakar. <laughs> Anlarsın ya.
Bu anlarsın ya geyiği ne?
Anlarsın ya, yok mu abi? Hani bir şey yaparsın dersin ya.
Anlarsın ya.
Anlarsın ya.
Bu arada Manifold Garaja da teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür demişken bu aracı bugün bize sağladığı için.
Manifold Garaj benim yaşam enerjim ya.
Senin mi? Öyle mi? Yaşam kaynağın.
Yok benim değil.
Oyna bakalım biraz hadi. Müzik de var.
Mercedes.
Yok.
Hissediyorum ama o motorun titreşmesi beni zaten en çok cezbeden şey GTS'te o motorun kükremesi, o dalgası, anladın mı?
Hissediyor musun? Anladım.
O hissiyat sana anlatamam yani.
Ümit Erdem'in tahtına aday mısın şimdi? O Mercedes logosunu nereden buldun geldin sen ya? Yani genel olarak tasarımını beğeniyor musun arabanın?
Tasarım çok ya abi. Tasarım ya ama.
Burun böyle upuzun falan değil mi?
Mercedes GTS'te en sevdiğim şey arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, Mercedes GTS'te en sevdiğim şey tamamen onun ergonomik tasarımı.
Evet.
Şöyle alalım.
Arkadan başlıyorsun atmaya. Evet.
Janttaki alyan dizaynı. Beni en çok heyecanlandıran şu. 5 kollu jant. Bagaj kapağı inanılmaz. Bagaj kapağı inanılmaz. GTS aldığınız zaman 3 tane de bundan veriyor. Bunu istediğiniz yere istediğiniz zaman takabiliyorsunuz mesela.
3 tane mi veriyorlar? Takım.
Ben sana bir şey söyleyeyim ya, bu ben bu arabaya daha önce bindim ama bu giderken mi kalkıyordu, bir şeydi bu.
Giderken de kalkıyor, içeriden manuel olarak da kaldırıp indirebiliyorsun. Evet.
Gördüğünüz gibi aracımız V8 turbo.
Bir turbo. Ne demek?
Bir turbo.
Ne demek? Şimdi hadi girelim motora gel.
Bir takabileydin.
Bir turbo taktım kanka. Bir turbo ne demek kankacığım biliyor musun? Çift turbo var demek bu arabada.
Bir turbo dediğimiz arkadaşlar motor özelliği çift turbo var. Yani çift turbo nasıl oluyor? Birinci turboda arabaya başlıyorsun mesela, araba çalışıyor. Vrum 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 vrum. Vrum, vrum. İlk turbo girdi. Vrum, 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 vrum. İkinci turbo. Yani bir turbo. Doğru anlatıyorum değil mi?
Doğru. Müthişsin abi.
Doğru mu değil mi?
Süper. O tekniği bu abi tabii abi.
La kaynak.
Birinci turbo girdi devreye.
Yemin et.
<laughs> O brum brum brumdan devam et.
Brum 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 brum. Bir.
2. <laughs>
İkinci turbo arkadaşlar oluyor.
Evet. Şimdi şöyle yapalım o zaman kanka. Bak bu
Yalnız bu arabayı yapan adam var ya, şu an var ya kemikleri sızladı yani.
Kanka tabii.
Şu anlatımı gördükten sonra.
Bence de. Bu araba 510 beygir 650 Nm torku var.
6 milyon. <laughs> Bana fazla eğilmiş soruyor.
Bak saydıracak adam bu. Bak görüyor musun? Adamın motorun üstünde imzası var.
O.
Motoru toplayan adam.
Kim o adam?
Bu adam.
Size bir gün motordan bilgi vereceğim.
Evet.
Mercedes AMG GTS markalı aracımızın motoru 4000 motor. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu araç bir turbo. Şu gördüğünüz araç 510 beygir. Aracımız
650 Nm tork.
650 bin ton Newton metre küp. Ama çok iyi bir araç. Yani bir gidişi var. Doğan. <laughs> Baba bir gidiyor aklın duruyor. Yani 610 bin.
O turbolar devreye girdiğinde.
O turbo, hele bir turbo, sen bir turbo devreye girdiğinde aklın duruyor ya. Bir girdi.
Bir. O.
İki. İki de zaten iptalsin yani.
Korktun.
İki de gökyüzü. <laughs> İki de gökyüzü. Ben gördüm indim ya.
Vallahi mi ya?
Evet. Bu da YouTuber gözlüğü.
Evet kanka bak görüyor musun?
Doğan arkadaşım dedi ki YouTuber olmak istiyorsan bu gözlüğü takman gerekiyor.
İki kuralı var. Bu gözlüğü takacaksın kanka. Bir de bak saçının önünü biraz kaldıracaksın şu. Bak. Arkadaşlar içinde kapı ışıklarında şurada AMG logoları var. Ben biraz geyik yapmadan size anlatayım arabayı. Sonra kızarlar bana kanka çok geyik yaptınız diye.
Özür dileriz.
Arkadaşlar bu AMG S modeli. AMG S'te direksiyon alkantara deri karışık. Normalde AMG'de sadece GT'de deri var. Bunda alkantara da var.
Evet. Alcantara da var bunda.
Bakalım ses sistemi varmış Burmester. Oh.
Master iyi bir ses sistemidir.
Şöyle bir konsola bak ya. Uçak kokpiti gibi değil mi kanka?
Abi çok iyi ya.
Ha? Baksana ya şunu. Bunun isimleri hava menfezi bunlar kanka.
Hava menfezi klima olarak da kullanılıyor.
Evet. Aha.
Aynı zamanda.
<laughs> Oğlum gülmekten yapamıyorum.
<laughs> Ne var oğlum Allah? Araba bambaşka bir şey sevgili Doğan Kabak. Yani arabayı bilmek, arabayı tanımak, arabayı hissetmek, tutku, şehvet.
Tutku. Tutku.
Bizimki tamamen arabayla, ya ben arabayla doğmuş bir insanım, anladın mı yani?
Hı.
Fluence, mesela Fluence'ı bunu takıyorum, inanılmaz bir duygu, anladın mı? <laughs> Bak bakalım.
Yani arkadaşlar bu Mercedes'te bildiğimiz klasik konsol var. Şurada yani bu ekran var. Klasik ekran. Ekranı açayım. Şurada bir engine start düğmesi var. Bakın bastım yandı. Hemen netledi. Şurada müziğin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bak.
Onu ben çok iyi yaparım.
Bak. Ve şunu.
Bunu böyle kullanıyorsun.
Nasıl?
Bak bu, ya bu ses açma kapama tuşu, yani tuşu kimileri çok klasik kullanıyor şu.
Duşu? <laughs>
Eğer ki dikkat çekmek istiyorsan şu şöyle.
Hı hı. Ha.
Ya DJ gibi, anladın mı?
Anladım, anladım, anladım.
Araba bir zanaat, anladın mı?
Evet.
Bunu ya şu tuşu çevirmek bile çok önemli. Bak.
Evet.
Bak şu parmak da çok önemli bak.
Herkes binemez diyorsun. Ha.
Anladın mı?
Parmak?
Çay tuttuğum parmak.
<laughs> Parmak. <laughs>
Ama kelimelere takılırsan bu şekilde ilerleyemiyorsun. <laughs>
Peki. Müziği kısalım. Müzik ses açma kapama tuşu burada arkadaşlar. Çok kişinin umurunda olmayacaktır. Şurada bir şanzıman modu var. Ben bu arada biraz ciddi de anlatayım ki otomobili.
Bir şey diyeceğim ama benim çok umurumda. <laughs>
Bak bu ses açma kapama. Buna hakimsin.
Çok iyi bilirim.
Bu şanzımanı manuel moda alıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Ve otomatik moda alıyor. Tek tuşla basıp alabiliyorsun. <clears throat> Bu engine start stop'u kapatıp açıyor. Bu egzoz valflerini devreye sokuyor ya da devreden çıkarıyor. Egzozun sesi daha gür çık.
Susturucu gibi bir şey mi?
Evet, egzozun sesi daha gür çıkmaya başlıyor. Tamam. Bak burada modlar var kanka. 5 tane mod var. Şu individual.
Individual.
Bu bütün ayarları kendin yapabiliyorsun burada.
It's number 65 individual.
Yani individual aldığında işte egzozu ayarlayabiliyorsun kendin. İstersen sessiz yapıyorsun ama amortisörleri sert yapıyorsun mesela falan.
Evet.
Şu comfort modu C zaten. Bu C Comfort'un C'si. Burada bir S modu var. Bu sport mod. Tamam. Bir de arkadaşlar Sport Plus modu var. Bunda ESP'yi biraz kapatıyor.
Evet.
Biraz kaymanıza izin veriyor. Bütün ayarlar en serte geçiyor.
Ya tatlı tatlı tabirle kıçı pıt pıt attırmak diyoruz.
Hafif hafif, evet otomobilin arkasını.
Hafif.
Bir de race modu var. Bunda bütün elektronik sistemleri devreden çıkartıyor.
Evet.
Ve otomobil en sert haline geliyor. Hem amortisörde hem direksiyonda hem gaz tepkisinde en keskin ve sert hale geliyor. Şöyle bu arada göstergeleri çekeyim arkadaşlar. Size göstereyim. Hemen altında engine start stop var. Bu zaten arabayı çalıştırıyorsun. Burada ESP off on düğmesi var. ESP'yi açıp kapatabiliyorsun. Şurada bir çift kademeli kankacığım bak burada amortisör sertliğini ayarlıyorsun.
Amortisör mü?
Evet, iki kademeli ayarlayabiliyorsun. Manyetik amortisörler. Tamam.
Evet arkadaşlar, Mercedes GTS AMG'ye hoş geldiniz. İç dizayna baktığımız zaman enfes bir kabin niteliğinde bir araç. Yani araca bindiğiniz zaman araç sizi kaplıyor böyle. Evet arkadaşlar, düğmelere geldiğimiz zaman ilk düğmemiz ses açma kapama.
Onu gösterdim, tamam.
Ses açma kapama. İkincisi şanzıman. Şanzıman çok önemli bir araçta. Özellikle
Olmazsa olmaz. <laughs> Olmazsa olmazı.
ya şöyle söyleyeyim, şanzımansız araç benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bu arkadaşımız burada şanzımanı otomatiğe ve manuel alıyor.
Tamam.
Evet, Engine Start Stop. Bunu hareket halindeyken açıp kapatmak için arkadaşlar.
Evet.
Burada da gördüğünüz gibi egzoz. Nedir egzoz? Egzoz susturucusu. Yani egzoz istediğiniz kadar bağırttırabiliyorsunuz. Buna bastığınız zaman biraz daha sesi minimize ediyor gibi mi? Mi acaba?
Gibi. Aynen öyle.
Gibi. Evet.
Şurada da bir touch panel var arkadaşlar. Burada da vites topuzu var.
Evet.
Vites topuzu da çok küçük ve şık.
Şöyle kavradığımız zaman ele geliyor.
Hı hı.
Çok güzel bir vites topuzu.
Evet.
Küçük yeğenimin şeyi gibi.
Oyuncakları gibi.
Oyuncakları gibi. Oyuncakları gibi.
Pedal shift ne demek? Şöyle göstereyim.
Pedal shift hayatla yaşam arasındaki ince çizgi.
Hı hı. Göstergeleri de bir daha gösterelim. Göstergelerin zemini karbon arkadaşlar ya. O kadar güzel ki bakın. Şu göstergeyi yakınlaştırayım size.
O karbon beni bitiriyor zaten, biliyor musun?
Bak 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 bak. Görüyor musun kanka?
Çok efsane. Efsane.
Koltuklar şöyle bir kalınlığı var bakın. İncecik yani.
Sayın Kabak Ceylan derisi mi?
Ceylan.
Ceylan değil mi?
Koltuklarda böyle arkadaşlar.
Yazık, o ceylanlara da nasıl kıyıyor?
Koltuklarda da AMG logoları var. Ve kaldır bakalım kolunu. Şurada bir AMG logosu var. Bak bu da şık.
Burada bir kule gergisi var. Arka kule gergisi.
Sayın Kabak, şuradaki detayı atlamayalım isterseniz. Bu da açılıyor yani.
Açılıyor lütfen.
Açılıyor, aman diyeyim.
Lütfen. Ne o? Gelin arabası mıydı bu?
<laughs> Yok saf bunu.
Burada iki USB var. Evet. Bagaja da bakalım mı? Bak fena bagajı yok bu arabanın.
Bakalım.
400 litreye yakın bagajı var. Bagaj şuradan açılıyor. Arkadaşlar onu da gösterelim. Hop. Açtık. Bence sığarsın ya.
Yok abi ben buna sığamam.
Bence sığarsın. Bir bakayım bir. Ümit Erdem'in tahtına aday mısın şimdi? O Mercedes logosunu nereden buldun geldin sen ya?
Bizim komşudan aldım. <laughs> İkide bir gidiyorum eve, benim arabanın sileceni kaldırıyor.
Allah Allah.
He.
Vallahi sığdı.
Bu arabayı alıyorsunuz, bagajda beni veriyorlar. <laughs>
Kapanıyor mu, deneyelim mi?
Oğlum panik atağım var lan, bir şey olmasın.
İndir kafayı. İndir iyice. Ha.
Yok lan.
Yok kapanmıyor. Kal lan öyle. <laughs> Bence güzel oldu.
Hey, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. <laughs>
Ölürken bile onu söylüyor değil mi?
Allah Allah yürüdüm.
Nefessiz. Evet, AMG GTS Cold Start. Ver bakalım. Vay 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 vay.
Bak. Herkes ayrı yapıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir de anahtarını göstersen arabanın. Arkadaşlar anahtarları çok merak ediyorlar arabaların. Arkadaşlar standart klasik ama şurada bir AMG logosu var.
Bu klasik Mercedes anahtarı ama.
Biraz daha özel bir şey olabilirmiş logo anahtar ya. Orada arkayı netliyor ya. Biraz aşağı indirir misin sana zahmet? Pantolonuna koy. Heh, heh. Klasik Mercedes anahtarı. Ne güzel söylüyorsun ya.
Ama pek pek ha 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 ha. Altyapı müzik yapmana gerek yok. Müzikleri ben ağzımda yapıyorum.
Vallahi mi ya?
Ama ben beatboxçıyım oğlum.
Koy. Aa, yap bakayım. Arkada 295 30 20 var arkadaşlar.
Kış aylarında lastiklerinize dikkat edin arkadaşlar.
Lastiklerde Conti Sport Contact bu arada. Bu kırmızı kaliperler bile GTS'e özel geliyor. Yani S versiyonu olmayan da normal GT versiyonunda bu kaliperler yok. Bu arada ben bu naletin yüzünden arabayı araya sıkıştırıp anlatmaya çalışıyorum.
Anlat anlat, ben dinliyorum.
Kırmızı emniyet kemerleri var bak. Emniyet kemerlerini göster. Vay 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 vay.
Hostesler yapıyor ya.
Çıkalım mı yavaş yavaş?
Çıkalım. Şöyle arabayı geziyorsun, içinde ben varım. Ne kadar sıkıcı bir durum değil mi?
Düşün, düşün, evet ya.
<laughs> Hadi dostum.
Ya bu ne ya?
Ezan kaçtı ya?
Nalet bebe bu ne ya?
8.20 mi?
Bu ne ya?
Ya oğlum o benim Allah Allah sembolüm ya. O karışmaz. <laughs>
Sembol. Moruk süspansiyon sert de şunları bir yumuşa alalım. Bir konfor moduna geçelim.
Bir al şunu.
Race'te kullanıyorsun ya.
Bir şeylerini yap, bir şeyleri yap. Allah bir hareketlendir şu arabayı ya Allah aşkına. Lan.
Biliyorsun değil mi kanka araba kullanmayı?
Biliyorum tabii canım.
Kaç para bu araba onu biliyorsun değil mi? Onun falan farkındasın yani kullandığımız araba.
1.4 müydü öyle bir şeydir herhalde.
1.450 şu anda. Arkadaşlar bu arada otomobilden biraz bahsedelim. Bir saniye. Heh. 0 yüzü ne kadar bu otomobilin biliyor musun? Kaç saniye?
3,5 saniye.
3.8 saniye.
Lan oğlum ben inanılmaz tahminlerim var ha.
3.5. <laughs>
<laughs> Vallahi lan attım tut ha.
Oğlum hiç gireceğim yoktu.
3 saniye nedir baba?
Saniye.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani araba konusuyla ilgili çok şey bir adam değilim ama baba bunun neyini tarif edeceksin ya?
Bak spoiler bu arada buradan açılıp kapanıyor. Koltuk ısıtmaları da buraya koymuşlar tavana. Kapattım spoiler'ı bak. Genel olarak bir değerlendirir misin arabayı yani? Sürüş hissi nasıl? Süspansiyonu nasıl buldun?
10 numara, süspansiyonları çok güzel. Gidişat güzel ama koltuk biraz sert.
Sert. Spor otomobil normal.
Ne bileyim abi, uzun yola gitsem uzun yolda yormaz mı?
Abi bu arabası olanın yani 1,5 trilyonluk bir araba almış olan bir adamın zaten konforlu da bir tane otomobili vardır. Spor otomobilden konforu beklemeyeceksin.
Ama neden mesela ben isterim ki anam bir şeyler öttürdüm.
Hı. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne istersin ki?
Ben isterim ki mesela bununla bir İstanbul'a gideyim abi. Hep şehir içinde mi bineceğim yani?
Ya git zaten o kadar konforsuz değil zaten bu araba. Sen çok konforlu otomobillere alıştığın için belki böyle geliyor. Hiç spor arabayı binmedin hayatın boyunca.
Tabii ki ben...
Sen o yüzden onunla da <laughs> aşağılıyorsun.
Sen niye beni böyle sürekli? <laughs> Sen niye beni dibi dibine soktun?
Aşk olsun, aşk olsun.
Sen şimdi görürsün!
Yapma tamam. Tamam yapma. Oğlum yapma.
Sen şimdi görürsün! Sözleri geri al! <laughs>
Tamam özür diliyorum. Sözüm geri. Kanka bir şey diyeceğim. Arabaya bir şey yapsam biliyorsun değil mi? Bundan manifold garajda çalışırız ömrümüz boyunca. Araba sileriz orada.
Vallahi neler yaparız neler yaparız.
Gene ödeyemeyiz de.
<laughs> Ama Özgür abi sağ olsun, gönlü zengin bir insan. Affeder yani.
20 sene falan çalıştır. Ömür boyu değil de.
Ya 20 senede falan bırakır yani aynen.
İyi. Allah razı olsun. Dönüşte bana verecek misin?
Baba gidişatına bağlı, çok çok sıkıntıya çok sokuyorsun beni konuşmaların ve yorumlarınla.
Hal ve hareket çok üstüme oynadın diyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Baba bak.
Belki sözleri düzeltirsen bir turda sana attırabilirim Doğan.
Dün gece Ümit, ben, Kerim beraber kaldık işte. Açtık senin videoları izledik hep. Hem eski Vine'ları izledik, hem yeni Instagram videoları izledik, hem YouTube kanalına yüklediğim videoları izledik. Yeni YouTube kanalı açtı arkadaşlar hakikaten bu arada. Bence yani şöyle üçümüzün de ortak fikri şuydu. Sen buradasın diye söylemiyorum bunu. Çok tarz sahibi bir insansın. <laughs>
Şimdi böyle karışıklık olur ya.
Hakikaten.
Sen böyle öyle. Yani arkadaşlar ben de burada Doğan Kabak hakkında bir şey söylemek isterim. Hayatımda gördüğüm en stil sahibi, en karizmatik YouTuber ya. Sen bence YouTuber değilsin. YouTuber'ın daha üstünde bir şeysin yani.
Sağ ol kardeşim.
Yapış koltuğa.
Eyvallah. <laughs> Yapma, yapma. Hiçbir şekilde böyle taklit yapmadan, hiç kimsenin taklidini yapmadan, sadece hani ünlü falandan da bahsetmiyorum. Normalde bir trend açılıyor Türkiye'de ve herkes onun peşinden gidiyor ya.
Evet.
Öyle bir şey bile yapmadan kendi stilini oluşturup gerçekten komik olabilmiş adamlardan birisin yani.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sevgili takipçilerimize ve seyircilerimize şu hakkında bilgi verin. Yakıt tüketimi ne durumda?
Tabii. Abi bakalım ekrandan. 19 litre yakıyorsun şu anda 100 kilometrede.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Benim hanımın araba 5.9 yakıyor.
Çok diyorsun değil mi? <laughs>
Evde ne kavga ne kavga ya. <laughs> 5.9'u nasıl 5'te 5.5 yaparızın hesabındayız ya.
Bu arada dön bir yerden ver artık bana hadi.
Ya bir Doğan dursana Allah aşkına, ne meraklıymışsın ya. Gidiyorsun Barcelona'lara, İtalya'lara bir dünya araba sürüyorsun. 40 yılda bir düşmüş, bırak da acık süreyim lan. <laughs>
Sen her gün buradasın peki hiç sürdürmüyorlar mı sana? İçeri, ileri geri içeri dışarı falan da mı yaptırmıyorlar? Ha? Lan gel İstanbul'a ben kullandırtırım lan sana. Şimdi spor otomobillerde otomobillerin ağırlığı da çok önemli.
Bence de.
Yani güç, ağırlık oranları çok önemli otomobillerin.
Bence de.
Ne kadar hafif olursa o kadar iyi tahmin edeceğin üzere. Kaç kilo sence bu otomobil?
Ama bir şey... Acı bu araba bir ton vardır.
1665 kilo civarı.
Kaç?
1665.
Ya benim Fluence 1200 kilo nasıl olur?
Senin Fluence'daki <laughs> o kadar her şey onunla kıyaslıyor değil mi?
<laughs> Adamın dünyasına baksana Fluence'den ibaret. <laughs> Egea'ydı. Şimdi değişti Fluence. Ama Egea da güzel araba. Ama niye şimdi Mercedes'in Egea yorum yapıyorum?
Güzel araba. Niye?
Hayatım fakir. Fakiriz ama.
Fakirsin.
<laughs> Fakir, kafa fakir yani. Hesap başka şeydi.
Yani bu araba için iyi bir rakam 1665.
Ama 1660.
Bu kadar teknolojiye iyi.
Abi bir şey söyleyeyim. Bilmediğimden soruyorum yani. Bu spor arabalarla alakalı, genel arabalarla alakalı cahilim yani.
Ha.
Ben sadece sürüyorum abi.
Hı.
Bunun ağırlığı motordan mı kaynaklı? Devasa bir motor var.
Abi şaseden kaynaklanıyor, motordan kaynaklanıyor, jantlardan bile kaynaklanıyor. Ama hani senin arabanın 4-5 inç daha büyük jantı var bu arabada.
Hmm.
Öyle düşün.
Hmm.
Tabii ki ona göre alışım hafif ama gene de büyük. Yani bu arabanın şasisi zaten yani senin arabanın 7 tanesi bu arabanın sadece şasisini alır öyle düşün yani.
Bu araba benim arabada 7 tane alır.
Tabii.
Benim evden 3 tane alır.
Tabii. O kadar mı fakirsin lan?
Alır. Fakir. Abi döneceğim de dönemiyorum, yol yok.
Kankacığım bu arabanın şaftı bile yani bir şaft var bu arabada karbon böyle kocaman.
Bunda bir şaft var ki Allah'a göstermesin, öyle bir şaft var ya.
Ne yapıyorsun şimdi? Vay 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 vay.
Dönecek yer arıyorum şu an.
Abi şuradan dönecektin işte sitelerden.
Ha?
Frenleri nasıl?
Frenler çok iyi.
Acayip bunda altı pistonlu Brembo'lar var.
Aynen onu biliyorum mesela.
Onu nereden biliyorum?
Hı.
Nereden bildiğimi bilmiyorum ama biliyorum. <laughs> Kesin kahvede falan bir muhabbete dönmüştür ya.
Biliyorsun. Kesin okeyde mokeyde konuşurken. Normal hayatında böyle bir adam mısın? Ben böyleyim mesela.
Ben normal hayatta böyleyim ama şöyle abi. Enerji çok önemli. Şimdi seninle arkadaşız, dostuz.
Hı.
Bir enerjimiz var.
Hı.
Sen beni tamamen, ben seni, bu şekilde bir mizah oluşuyor ortada. Bir gülüyoruz ediyoruz ama normal tabii böyle değil yani.
Hı. Hı.
Her insanlar mesela beni yolda görüyor, diyor ki ne kadar somurtuk adamsın.
Her dakika böyle değil yani.
Ya abi yani 7/24 ben ağzım açık ha diye gezen bir insan değilim. Yani adam beni geçen şeyde anı anlatayım. Saat 9'da adliyeye gittim bir abimizin bir işi için.
Hı.
Adliye yani, anladın mı? Adliye. İster istemez bir gerilim oluyor, biz şey kanun kaçağı değiliz ki alışık olalım.
Hı.
Orada somurtuyorum böyle, bakıyorum etrafına. Arkadaşım bir mesaj atmış. Abi seni adliyede gördüm. Çok suratsız. Abi bir insan adliyede ne yapar? Taklamatayım yani.
Anlarsın ya, yapacaksın orada.
Savcının önünde ne haber savcım anlarsın ya. Nedir abi? Ya böyle bir algı var ama öyle değil tabii.
Evet abi.
Hayat herkesin bir şeyi var.
Evet arkadaşlar, ben de bazen böyle yani çok fazla mesaj geliyor bana. Bazen de hakikaten yoğunluktan cevaplayamıyorum abi. Yazıyorlar işte, ne oldu abi, havaya mı girdin, cevap vermiyorsun. Yani hakikaten insanın işi oluyor, modunda olmuyor, bir şey oluyor.
O var abi. Abi
Oluyor yani böyle şeyler. Yoksa hepinize canımız feda yani, hiç sıkıntı yok.
şöyle bir durum var yani, Allah razı olsun insanlar seviyor, mesaj atıyor falan ama o mesaja tek tek cevap veremiyor şimdi bir tane adam tutman lazım ayrıyetten.
Evet. Tabii tabii tabii, aynen.
Yani ömrün onunla geçiyor yoksa.
Mümkün değil abi yoksa. Tabii. Yok, bütün işi gücü bırakıp onu yapman lazım.
Ama teşekkür ediyorum burada herkese.
Doğru. Ben de diyorum.
Allah razı olsun ya. Seven insanlar, izleyen insan olmasa biz bunu ne için yapacağız?
Tabii.
Onlar için yapıyoruz. Burada herkese çok teşekkür ediyorum. Beni doğuran anneme babama yetiştiren herkese. <laughs> Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayın.
Kanalıma abone.
Abone olun şartı aşağıda. Doğan Kabak. Feat Nalet Bebe.
Doğan Kabak fit nalet bebe. Oo. Ne güzel yapıyorsun oğlum. Ne güzel yapıyorsun. Beatboxer mısın?
Dayılar da bakıyor, gideceğim. Yok ya, Allah razı olsun.
Ya abi sağ ol. Ne istiyor?
Yan yap diyor, gazla diyor. Yapayım mı lan, şurada bir sıfır çizeyim mi?
Yok yapma moruk, yapma.
Yapayım mı lan?
Yapma. Yapma, hayır.
Yapayım mı lan?
Hayır.
Düşünsene ben şurada lastik yakarmışım. Arabayı aldık böyle çekeceğiz diye. <laughs> Gidiyoruz.
Gidip gazlı tanıt yapıyoruz değil mi şurada, dönüyoruz.
İki lastik elimizde, selamünaleyküm geldi.
Var yani öyle güzel ufak, yapma. Yapma Apache'lik. Bak yapma. Yapma.
Kanki şuradan dönebiliriz herhalde ya.
Herhalde bana da öyle geliyor. Artık dönelim. Abi bir şey diyor. Buyur abi.
Korktunuz değil mi benimle kapışmaktan?
Abi sen de kapışabilir miyiz?
Ya o yüzden kaçıyorsunuz ya.
Abi seninle kapışır mı ya? Allah Allah. Sendeki o yürek var ya.
Maşallah, Allah kaza bela vermesin kardeşim.
Abi. Abi sağ ol abi.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Abi.
Amin abi cümlemizin.
Abi.
İnşallah hep hevesim de biraz zor.
İnşallah bizim de değil zaten. Bizim de hevesimiz.
Emanet abi ya.
Emanet. Çaldık çaldık. <laughs>
Dayının hevese bak, 1,5 milyonluk araba. Benim hiç öyle heveslerim olmadı ya.
Hakikaten. <laughs> Senin ne kanka bu hayattaki hevesin?
Baba benim hiç hevesim yok ya.
Yapma ya.
Vallahi ben sağlıklı, huzurlu bir şekilde şu hayatı yaşayayım.
Aynen.
Çoluğuma çocuğuma bir şeyler bırakayım.
Çocuk var mı?
Yok, çocuk yok.
Ha. Furkan senin çocuk sayılır zaten.
Furkan çocuk anası.
Furkan'a da selam buradan.
Jumping kendine iyi bak, serseri boy.
Furki Jumping. Ne boy?
Doğan <laughs> serseri boy.
Ha kankacığım.
Doğan sen evlenmeyi düşünmüyor musun peki?
Hayır.
Ne zamana kadar araba tanıtacaksın böyle?
Ne bileyim moruk ya. Ümit doğru soruyor. Oğlum ne kadar sonsuza kadar mı yani?
Baba ne dedi? Yaş 50 olduktan sonra ne yapacaksın lan? Neyi tanıtacaksın yani?
Kanka harbiden ya. Sen kaç yaşındasın?
31.
Ben 37.
Kendine çok iyi bak.
<laughs> Görüşürüz. Evlenmeyeyim ya diyorum. Böyle mutluyum yani.
Kanki evlenecek yaşa gelmişsin Doğan ya.
Annem çok istiyor. Annem çok istiyor.
Ya neden bir tane daha minnacık Doğan Kabak dünyada gezmesin?
YouTube kanalı olmasın.
<laughs> Minik minik YouTube, <laughs> minik minik bir YouTube kanalı olsa orada oyuncak tanıtsa.
Hemen YouTube kanalı açarız.
Ha?
Vallahi güzel ha.
Efsane olur ya.
Doğancağım. Of kötü oldu bu.
Ne?
Doğancağım. Oyuncağım açıyorlar ya, kötü oldu bu. Türkçeden espri olmadı. <laughs> Kaç şuna. Al der şu arabayı hadi.
Hayır be!
Ya şurada kanka. Kanka vallahi az kaldı ya. Şunu biraz kullanayım ben.
Daha var lan, bir dünya yer var.
Oğlum yavaş yavaş. Vay be. Veriyor musun şimdi? Ulan çok heyecanlıyım ya.
Vereyim lan, ne yapayım ya?
Ne yapıyorsun ya? Ha? İyi öğrenmişsin arabanın vitesleri öğrenmişsin.
Park aldık oğlum oğlum. Oğlum biz otomatikle büyüdük manyak.
Ay be helal olsun be. Ah. Abi arabada resmen yere oturuyorsun ya. O kadar güzel oturma pozisyonu var ki. Of ne güzel. Kemer de sıktı arkadaşlar. Müthiş.
İftara 3 saat var. Paşam 3 saat var.
Çok sertleştirdim ama şöyle bir kademe şu anda arkadaşlar. Bayağı sertleşti be.
Orada bir tak etti ha. Tamam Doğan emanet araba dedik oğlum ya, Allah Allah.
Bu ne ya? Tamam canım yavaş gidiyoruz, sorun yok.
Bana diyorsun kendin yapıyorsun, Allah Allah.
Yok. Şanzıman var ya, mermi. Bu arabanın arkadaşlar şanzımanı SLS çekmiştim ya, hatırlarsınız. SLS gibi arkada. Ağırlık dengesi güzel korunsun diye. SLS gibi bu arabanın şanzımanı da arkada. %47'ye 53 olması lazım ağırlık dağılımı arabanın. Önde 47, arkada 53. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana bir anlatsana.
Araba Mercedes ya. Evet arkadaşlar, bu arabanın bir durum var. Yalnız sağ koltukta oturan herkes bunu taşımak zorunda.
7 ileri çift kavrama var bu arada arkadaşlar arabada.
Acı Mercedes'i seviyorum ya.
Neymiş şanzımanı kanka?
Yedileri çift kavrama.
Çift kavrama. <laughs>
Belden bağlama. <laughs> Ne?
Bak bu araba da atmosferik gibi hissettiriyor.
Evet, onu ben anladım birazcık.
Turbo gibi hissettirmiyor yani. Devir bandı çok geniş, çok güzel.
Atmosferik. O atmosferik yapısı var kendi içinde.
Bak. Baksana.
Vay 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 vay. Frenlere bakalım mı biraz? Oo, Doblo geliyor arkadan. Vallahi o da bize bakar.
Doblo geliyor, sıkıntıya sokma. Ne Doblo'yu sıkıntıya sok ne de bizi.
Bence de.
Çok bastın şurada benzine yanacak.
Kanka arabada yakıt var. Yarım depo. Sıkıntı yok.
Lan ne adamsın lan var ya, işini biliyorsun ha.
Manifold Garaj sponsorluğunda. Ha?
<laughs>
Kontrol alayım lan sana, tamam. Gireyim şuraya, kontrol alalım.
Ay ya kontrol vardı ya, kontrol atmak vardı.
Şu anda sport moddayız arkadaşlar. Amortisör tek sertlikte. İkinci sertliğe de çıkartalım amortisörü. Egzozlar açık. Ama amortisörler sertleşince hakikaten böyle masa gibi oluyor araba yani. Böyle tangur tungur bak. Kemik gibi oldu be. Şuraya bak ya.
Bak mesela daha demin bendeyken atıyordu ben böyle basınca. Şimdi sen de yapmıyor.
Evet. Ya ben öyle çünkü senin gibi saçma sapan girmedim viraja ama istiyorsan drift yaparız.
Yok yapma.
Ha?
Yapma vallahi şaka yaptım. Hacı benim çok korkum var ya hızla alakalı. Ya Doğan! Ya hacı vallahi korkuyorum ya. Şşş! Ne yapıyorsun oğlum ya, Allah Allah. Vallahi korkuyorum, git şuradan ya.
<laughs>
Vallahi Mercedes elimden kayıyor da.
Aman Mercedes'e bir şey olmasın.
Şşş yapma vallahi çok kötü olur ha.
Korkuyor musun harbiden lan?
Vallahi korkuyorum oğlum. Kendim yaparım. Ya hacı Allah Allah.
Ya resmen arkadan bir şey böyle sanki Hulk'un eli böyle moruk itiyor seni. Çok acayip ya. Çok güzel hızlanmıyor mu araba?
Çok hızlanıyor.
Vay vay vay.
Yapmazsan iyi edersin.
Vay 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 vay.
Hele minnoş minnoş minnoş.
Güzel be. Direksiyona bak, direksiyona bak.
Hele minnoş minno minno.
Jilet jilet.
Yandım sana minno.
Sesi güzel dedik ya. Abi Mercedes GTS'in içinde hele minnoş söyleyen bir adamla beraberim ya.
Hele minno minno minno. Hele minno minno minno. Yandı gitti minno minno.
Of. Hele minno minno minno.
Hele minno minno minno. Yandım sana minno minno. Hele yandım minno minno. Ya oğlum yavaş ya, Allah Allah. Ya vallahi korkuyorum hacı ya. Kardeş.
Ne oldu, ateş mi bastı?
Ateş bastı ya.
Ateş.
Ben de gerizekalı. Niye bu kadar getirdiysem arabayı.
Bir şey diyeceğim ya. Araba çok güzel be. Ve yani öyle bir konfor alayım bakayım. Süspansiyonlara bir de öyle bakayım. Bak hemen yumuşadı. Görüyor musun?
O öyle de bir serseri yapısı var.
Nasıl? Nasıl güzel huylu.
Hemen yumuşar. <laughs>
Delikanlı o şeyi aldı mı
Ya öyle, o da tatlı ki. Hemen bir anda pıt anlayamazsın.
bir anda yumuşuyor.
Hele minno kominno komin. Hele min.
Yanlıyor mu acaba kanka ya?
Hayır. Hacı vallahi bak. Ben ineyim, ne yapıyorsan yap ya.
Abi emanet araba olur mu? Sen de yapacaksak senle beraber.
Ben yapmam abi.
Ben sana atarım topu zaten.
Hayır canım, Allah Allah.
Nalet yaptı derim. Böyle İstanbul'a kadar gidebilirsin mesela.
Anladın mı?
Anladın?
Tabii canım.
Bak gayet konforlu böyle. Ses yok fazla. Süspansiyonlar yumuşadı.
Kaçta gidiyorum mesela şu an?
Şu anda 100'le gidiyoruz. 80'le gidiyoruz pardon. Bak Mercedes'in en büyük özelliklerinden biridir bu kanka.
Yalıtım falan o kadar iyidir ki hızı fazla belli etmez. Tabi bu spor versiyonlar için çok geçerli değil. Daha çok SE'ler için geçerli ama bu da hızı mümkün olduğu kadar az hissettiriyor yani.
Evet, çok teşekkür ederim bu bilgi için.
Ne demek? Aa, tünelde güzel ses çıkar be ha. Aa, ne oldu? Manuele mi aldık lan ha? Tüneli geçtik be. Ses çıkarana kadar tüneli geçtik ya.
Dur ya.
Frene mi basıyorsun oradan?
Oğlum dur ya. La vallahi acayip ediyorsun ya. La oğlum frene bastın mı?
Frene mi basıyorsun oradan? Tamam tamam.
Bana yaptırmıyordu, kendi yapıyorsun.
Tamam tamam. Oğlum bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben yarışıyorum, rally malli yapıyorum.
Oğlum şuna bak la.
Yok bir şey yok. Rally malli yapıyorum, ben yarışıyorum. Sen bana ne bakıyorsun ya?
Bana mı yapıyorsun oğlum rally'yi? Kendine yapıyorsun. Bana ne ya?
Bu arada araba 858 kilometrede ya. Kanka bitirelim o zaman. Hakikaten bayağı film gibi oldu. Bir saat falan oldu yani. Montajı kör olacak.
Ben ne zaman nasıl geçiyor?
Su gibi.
Lanet anlatılmaz yaşanır. Doğan, daha sana neler yaşatacağım şundan sonra.
Yapma be. Bir tane de araba çeker miyiz tutarsa?
Tutarsa bir araba daha çekeriz.
Çok güzel Amerikanlar var manifoldda ya. Amerikanları çıkartırlar mı bizim için?
Gittik abi biz geçen Amerikanlar rally'e katıldık.
Yapma ya.
Vallahi Özgür abi. Aksaray'da Ihlara rallisi 4.
Özgür abi bize bir kıyak yapar ya.
Yapar abi. Sağ salim gidersek dükkana ikinci için izin verebilir bence.
Tamam o zaman ağır gidiyoruz. Sağ salim gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arabayı teslim edeceğiz sağ salim ki başka arabalar alabilelim. Buradan Ömer kardeşime çok teşekkür ediyorum. Hakikaten.
Ben de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. <laughs> Şu değil mi?
Ben de çok teşekkür ederim sevgili dostum Doğan'ın bana bu fırsatı verdiği için.
Kardeşim sen bize verdin o fırsatı.
Sağ koltuğumda oturttuğu için. Bu koltukta oturmak senin yanında, özellikle senin yanında bu koltukta oturmak çok değerli bir durum.
Ne demek? Eyvallah.
Değerli bir şey.
Eyvallah.
İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola.
Affola. Evet biraz çok geyik yaptık ama seversiniz.
Bak şu hareketi ayarladım bak.
Hangisini?
Sürçülisan ettiysek affola.
<laughs> O değil mi kapanış?
Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone aşağıda arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara, like'lara devam. Hadi bakalım. Is number 65. Nalet Bebe. Okey. Doğan Kabak. Bye. <laughs>
Hadi. <laughs> Hadi beatbox'la bitir hadi.
Oğlum her yerim tık oldu ya. <laughs> Gaza getiriyorsun beni ya.
Oh.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Oh, hoşça kalın. Bak şimdi bak yakınlaş, bak nasıl netliyor. Bak yakınlaş. <laughs> Bitmez bu çekimez. Yakınlaş. Bak. <laughs>
Kaldırıp indirme şeyi var.
Evet. Var.
Kaldırıp indirebiliyorsun ne mi var? <laughs> Kim Allah aşkına kim ya?
Abi bir şey diyeceğim. Adama haksızlık etme.
Oğlum.
Adam eliyle tek tek topluyor bu motoru.
Ya bir mermi 1 TL. Doğan Allah aşkına ya. Bu ne bu tehditkar hava Allah'ını seviyorsan ya.